Kadın nefes terapisinden çıkmıştı. Oldukça uzun süren, yorucu bir seans günü geçirmişti. Bu sebeple yürürken yalpalıyordu. Adeta sarhoş gibiydi. Çünkü üç saat süren bu seansta kendisinin daha önce fark etmediği bir tarafıyla karşılaşmış ve şok olmuştu. Bu seansa başlarken kadın oldukça keyifliydi esasında. Yani beklemediği bir yüzünü, e, görmek onun için epeyce şaşırtıcıydı. Genç kadın uzun yıllardır bir adamı sevmekteydi. Ve yıllardır bu genç adam kendisini oyalamaktaydı. İlişki bir başlıyor, bir bitiyordu. Ve genç adam kimi zaman kadına aşık olduğunu söylüyor, onsuz yapamayacağını dile getiriyor. Fakat ailevi sorunlarından dolayı biraz kadından beklemesini istiyordu. Fakat zaman zaman da tamamen ortadan kayboluyor. Telefonlarını ve sosyal hesaplarını kadına engelliyor ve bir süre ortalıkta gözükmüyordu. Yani kadın bu genç adamla ilgili ne yapacağını, nasıl düşüneceğini bilemiyordu. Çünkü bugüne kadar hiç kimseyi onu sevdiği kadar sevmemişti. İlk defa bu kadar şiddetli bir aşk duyuyordu bir erkeğe karşı. Ve bu adamı sürekli rüyalarında görüyordu. Aralarında inanılmaz bir empati ve cinsel çekim vardı. Bir araya geldiklerinde hiç kimseyle olmadığı kadar eğleniyor, sabahlara kadar sohbet ediyorlardı. Ve kadın bu adamla ilgili ne karar vereceğini bilemez haldeydi ta ki bir ay öncesine kadar. Yedi yıldır bu adamı beklemekteydi. Bu adamı sevmekteydi. Ve adamın kah kişisel problemleri, kah ailevi sorunları bir araya gelmelerine engel oluyordu. Güya ya da genç adamın kadına söylediği gibi.
Fakat kadın artık gerçekten yorulmuştu. Üstelik tam bir ay önce genç adamın başkasıyla nişanlandığını öğrendi. Bu onun için beklenmedik bir şeydi. Yani imkansız bir şeydi. Hala da inanamıyordu. Çünkü genç adam bu kadını çok sevmekteydi. Bundan emindi kadın. Yani imkansızdı genç adamın başka bir kadını sevmesi, hatta onunla nişanlanması, evlenmesi. Kadın buna inanmak istemiyordu. Ailesinin zoru ya da baskısıyla olduğunu düşünmek istiyordu. Fakat sosyal medyada paylaşılan fotoğraflar böyle olmadığını gösteriyordu. Bu genç adam nişanlandığı kızla sarmaş dolaş resimler paylaşıyordu. Ve kadın bir şoka girmişti. <laughs> Yani inanamıyordu. Çünkü genç adamın kendini sevdiğinden o kadar emindi ki kendinden emin olduğu kadar emindi. İşte o zaman hakikaten şoka girdi ve bunu kabullen, kabullenmekten ve bununla ilgili bir karar almaktan çok uzaktı. Bunu ilk öğrendiği anda kadın ağlayamadı bile. Gülme krizine girdi ve bu durum devam etti. Yani bunu kabullenemiyordu bir türlü. Gerçek olabileceğine inanmak istemiyordu. Yedi yıldır bu adamı beklemekteydi. Bütün hayatını ve gelecek planlarını buna göre düzenlemişti. Peki şimdi ne olacaktı? İşte bu durum bir türlü geçmek bilmeyince kadın daha önce almadığı farklı bir terapi almaya karar verdi. Çünkü bir ay olmuştu ve kadın hala hayata uyum sağlayamıyordu. Dikkatini hiçbir şey toplayamıyordu ama gülmeye devam ediyordu. İşte öyle olunca internette gördüğü bir nefes terapisine gitmeye karar verdi. Ve Levent'te bulunan bu yere gittiğinde esasında bir seans alıp çıkmak niyetindeydi. Fakat terapistin ısrarı üzerine üç seans üst üste almaya karar verdi. Başlarda her şey normaldi. Bir taraftan konuşuyorlardı, terapist ona bazı sorular soruyordu. Bir taraftan da nefes çalışmasına başlamışlardı. Ve seans uzadıkça nefes çalışmasının dozajı artıyordu. Ve kadın artık soluk soluğa kalmıştı. Ve baştaki o kendine güvenen Dimdik duran, ne istediğini biliyor gibi görünen o genç kadın bağırmaya, çağırmaya ve deli gibi ağlamaya başladı. Sanki içinden bir şey çıkmıştı. Ve bu durum artarak devam etti. Seansın sonlarına doğru artık kadın şöyle bağırıyordu. Ben onsuz yapamam, ben onsuz ölürüm, ölürüm, yapamam asla, yapamam, onsuz yapamam. Sensiz yapamam. Bu cümlelerin kendisinden çıktığına da inanamadı. Demek ki bu kadar kendine güvensiz ve çaresiz bir haldeydi. Üstelik bu adama adeta bağımlıydı. Gerçekleri gördüğü halde görmek istemiyor, görmezden geliyor, rüyaları ve sezgileriyle hareket etmeye devam ediyordu. Oysa ki gerçekte adam başkasıyla evlenmek üzereydi ve bu kadınla sarmaş dolaş resimleri vardı. İşte o an gerçekle yüzleşmeye başladığı andı. Demek ki bu işte bir yanlışlık vardı. Belki de kadın sadece görmek istediğini görüyordu. Bir illüzyonun içindeydi. Fakat nasıl bir illüzyon? Bu genç kadın üstelik oldukça kariyerli, kariyerinde başarılı ve kendini duygusal olarak da geliştirmiş biriydi. Yıllardır bu adamla tanıştığından beri kendini başka konularda da geliştirmişti. Spiritüel alanlara da ilgi duymakta ve çeşitli eğitimler almaktaydı. Yani bu yaşadığına ve hala bu noktada olduğuna inanamıyordu. Demek ki gerçekten bu adama bağımlı olmuştu. Peki neden? Şimdi gerçekten sormaya başladı. O seanstan çıktığında adeta sarhoş gibiydi. Yürürken yalpalıyordu ve arabayı oldukça zor kullandı. Üstelik eve dönerken yolları şaşırdı, yolunu uzattı. Ama mutluydu. Nihayet içinden bir şey çıkmıştı, adeta bir canavar çıkmıştı ve gerçeklerle yüzleşmeye başlamıştı. Demek ki onsuz yapamayacağına inanıyordu. Nasıl olabilir? Ve neden? Neden böyle düşünüyordu? Bu adamda olup da onda olmayan ne vardı ki ona bu derece bağlanmıştı? İşte kadın o gün, o seanstan sonra gerçekten düşünmeye başladı. Sorguladı. Onda olup da bende olmayan ne var da ben bu adama bu kadar bağlıyım?
Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tür paylaşımların, içeriklerin devam etmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun, ee, videolarımı beğenin ve paylaşın. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.